Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere çiçek sayfamda çiçek değil de eşkina taşı paylaşmak istiyorum. Şöyle size de göstermek istiyorum. Eşkina taşı çok faydalı bir taştır. Bu balıkların kafasından çıkıyor. Ee, arkadaşlar, bu böbrek taşını eritiyormuş. Daha önce de duymuştum. Benim böbreklerimden rahatsızlığım var, taş var. Ben bunu kullandım, bayağı bir faydasını gördüm. Sizlere de tavsiye etmek istiyorum. Şöyle üç tanesini alıyoruz. Sizlerle beraber bunu yapıyoruz. Evet. Fazla bu tahta olduğu için olmuyor. Biraz daha ufanması gerekiyordu. Neyse, bunu sizlere göstermek amacı amacıyla yapıyorum. Şunu bir tane de limonum var. Bismillahirrahmanirrahim. Böylece limon suyuyla beraber bunu dolapta bekleteceğiz. Bu şunu şuraya bir atayım. İki limon olsa daha iyi olur. Ben bir limon tercih ettim. Çünkü e, şu taşların biraz e, toz haline getirmesi gerekiyor. Ben ancak tahta olduğu için fazla ezdiremedim. Şunu Şunu bir arkadaşlar, bir limon suyu. Bunu şöyle karıştırıyoruz. Arkadaşlar, bunun iki gün dolapta beklemesi gerekiyor. Ve tekrar getirdikten sonra iki tane iki yemek kaşığı saf zeytinyağı koymam lazım. Ama tabii ki ben bunu sizlerle paylaştığım için hemen yapmak istiyorum, size göstermek amacıyla. Şöyle iki yemek kaşığı Şunu şuraya da bir böyle dağınık olmayı hiç sevmem. Evet. Arkadaşlar, bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şimdi bunu ben iki gün dolapta bekleteceğim. İki gün sonra bunu ister aç karnına ister tok karnına, bunu sabah akşam aç karnına, aç karnına olursa hatta daha faydası oluyormuş. Böbrek taşlarını eritiyormuş. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar çok faydası eşkına taşları bildiğiniz gibi. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.